Sana puanım 7,5 kanka. Hatta aranızda bazı arkadaşlar var. Kendimden biliyorum onu. Böyle hayvan gibi çikolata yemiştir gençliğinde. İşte bu çikolata o hayvan gibi yiyeceğiniz çikolatalardan bir tanesi. Diğer çikolatalar gibi değil, güzel bir çikolata. Çünkü çikolatayı yediğiniz zaman keyif yapmak istiyorsunuz. Abi çikolata ucuz ama tadı güzel. Evet sevgili Çağdaş Temel takipçileri ve takip etmeyenler, yepyeni bir Çağdaş Temel videosuyla karşınızdayım. Şu anda Sarin Çayı'nın hemen kenarındayım. Bugünkü videonun konusu İsviçre çikolataları. Sevgili kardeşiniz Çağdaş, diyabet olma pahasına İsviçre çikolatalarını sizler için tadacak. Lütfen kanala abone olun ve yorumlar kısmına fikirlerinizi belirtin. Bu benim için önemli çünkü kanalımı geliştirmek ve sizlere daha özgün içerikler sunmak istiyorum. Bunun için de motivasyona ihtiyacım var. Yaklaşık 18 büyük şirketin faaliyet gösterdiği İsviçre çikolata endüstrisinde 18 bin kişi çalışıyor. Bu şirketler genelde 20. yüzyılın başlarında, hatta bazıları 19. yüzyılın ortalarında kurulmuş olarak başladılar. Bu beni gerçekten şaşırtıyor çünkü bazıları Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasından daha önce kurulmuş şirketler. Bu kadar köklü şirket yapılarını uzunca yıllar devam ettirebilmek gerçekten çok başarılı bir iş. Darısı bizim Türk şirketlerinin başına diyelim. İsviçre çikolata endüstrisinin yıllık cirosu yaklaşık 1.69 milyar İsviçre frangı. Bu gelen paranın yarısı ihracattan geliyor, yani yurt dışından geliyor. İsviçre çikolatası ülkenin tanıtımında sembolik bir yere sahip. Ayrıca dünyada kişi başına en çok çikolata tüketilen ülke İsviçre. 2 numarada Almanya var. Bir İsviçreli yıllık yaklaşık 12 kilo çikolata tüketiyor. Ben bunun içinde değilim. Çok fazla çikolata yemiyorum. Çünkü diyabet olma korkum var. O yüzden buna dikkat ediyorum. Sizler de dikkat edin. Çünkü insan sağlığı varken onun değerini maalesef bilemiyor ama sağlığımızı kaybetmeye başladığımız zaman geçmişi düşünüyoruz ve pişmanlıklarımız bir anda gözümüzün önüne geliyor. O yüzden lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Sizlere ihtiyacımız var. Sağlıklı bir toplum sağlıklı girişimlerde bulunacaktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Çikolataları tadmaya başlamadan önce biraz bu işin tarihine inelim. 17. yüzyılda çikolata Avrupa'da sadece kraliyet aileleri, aristokrat aileler tarafından tüketilen bir şey. Yani bir nevi bugünün havyarı gibi düşünebilirsiniz. Herkes bulamıyor, herkes tüketemiyor. 1679 yılında Zürih Belediye Başkanı Belçika'ya gidiyor ve orada sıcak çikolatayı tadıyor. Sıcak çikolatanın tadını çok beğenen Zürih Belediye Başkanı bunu İsviçre'ye taşımaya karar veriyor ve o günden bugüne İsviçre çikolata üretiminde dünyada söz sahibi ülkelerden bir tanesi. Neyse, sizi çok bekletmeden İsviçre çikolatalarını tatmaya başlayalım. Bir numarada Cailler markası var. 1820 yılında Vevey şehrinde kurulmuş bu marka. Markanın kurucusu François Louis Cailler. Cailler çikolatasının ismi de François Louis Cailler'in soy isminden geliyor. O günden bugüne İsviçre'nin en meşhur ve en tanınmış çikolatalarından bir tanesi. Şimdi hemen bir tane tablet alacağım. Hep beraber deneyeceğiz. Aldım çikolatayı. Ballı bir çikolataymış. Petek resmi var. Hemen göstereyim size. Bunu deneyeceğim. Tabii ki tamamını denemeyeceğim. Çünkü denemek için daha çok çikolatamız var. Ben bundan sadece küçük bir parça alacağım. Açalım yavaş yavaş çikolatayı. İlginç bir çikolata beklemiyorum açıkçası. Çok böyle afilli kutusu olan çikolataları da sevmiyorum. Basit şeyleri seviyorum. Böyle tak açacaksın, yiyeceksin abi. Kutusu biraz büyük, afilli olan bir tane çikolatamız var. Onun dışında diğerlerinin hepsinin basit olması için çaba gösterdim alırken. Deneyelim bakalım çikolatamızı. Bu arada yaklaşık 2 haftadır hiçbir şekilde şekerli ürünler yemiyorum. Gerçekten şeker diyetine başladım. Bu video için bu şeker diyetini bozuyorum. Ama sadece bu video için, ondan sonra tekrar şeker yemeyeceğim. Biraz kırıldı ama gösteriyorum size ekranda. Bunu biraz kıracağım, yiyeceğim şimdi. Hemen kıralım. Şöyle küçük bir parça. Fena değil. Ballı. İçini göstereyim size. Sanki peynir içi gibi boşluklar var. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi bilmiyorum. 1820'den günümüze. Fena bir şey değil. Bu arada fiyatını ben ekranın bir köşesine yazıyorum bu çikolatanın. Pahalı bir çikolata almadım çünkü video için çok fazla yatırım yapmak istemedim açıkçası. Bir de çok fazla çikolata deneyeceğim için, daha sonra da bu çikolataları ben yemeyeceğim için yani böyle işte dolu dolu çikolatalar almadım. Bazı markalarda fındıklı fıstıklı çikolatalar seçtim. Bazı markalarda basit çikolatalar seçtim. Cailler tanınmış ve eski bir marka olduğu için bunda basit bir çikolata seçtim. İçinde sarı sarı taneler var. Acaba bunlar bal kalıntıları mı? Şöyle göstereyim size. Eğer biz buna bir not verirsek 10 üzerinden kaç veririz? 6 diyelim. Yani beni böyle çok böyle etkilemedi. Hani Cailler diye bir isim var. O yüzden 6 veriyorum. Ama tabii ki haksızlık da etmeyeyim markaya. Çok iyi çikolataları vardır. Biraz daha fazla para öderseniz, ben buna çok fazla para ödediğimi hatırlamıyorum açıkçası. Şimdi 2 numaralı çikolataya geçiyorum. Bu çikolatanın ismi Villars. Şöyle göstereyim size. William Kaiser adında bir girişimci tarafından kurulmuş. Genç bir girişimci bu adam. Bern'de doğmuş. Yalnız Fribourg'da kurmuş bu markayı. Hatta bizim Fribourg'da bu adamın isminin verildiği bir tane sokak var şehir merkezinde. Şimdi bu çikolatayı deneyeceğim. Görüyorsunuz kartonu bayağı güzel bir karton. Kirazlı çikolata deneyeceğiz. Şöyle yaklaştırayım. Kartonunu göstereyim size. 100 gram. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Yine ekranın bir köşesine yazarım. 100 gramlık çikolata. Tabii bunun kartonu daha güzel. Deneyelim bakalım ne getirecek bu çikolata bize. Bu arada neyliymiş bu çikolata? Kirazlı demiştik değil mi? Evet. Tabii İsviçre çikolatalarının en önemli özelliği İsviçre sütünden yapılması. Biliyorsunuz İsviçre dağları bol olan bir ülke. Kaliteli inekleri var. O yüzden de sütü de güzel oluyor. Açtık, şöyle görüyorsunuz. Çikolata plakları standart her zamanki gibi. Kirazlı çikolata. Çok şekerli olmaz umarım. Hmm. Hmm.
Galiba içinde alkol var. Bakalım, burada bir yerde yazmıyor ama alkol falan göremedim. İçinde kirazın sıvısı var. Çikolatayı yediğiniz zaman o sıvı ağzınızın içine doğru dökülüyor. Güzel bir şey yapmışlar aslında. Sevdim ben bunu. Her zaman yemesem de benim tercih ettiğim bir tat değil ama yine de güzel bir tat. Önerebilirim size. Eğer İsviçre'ye gelirseniz bunu tatmayı düşünebilirsiniz. Veya İsviçre'den bir akrabanız gelirse merak ediyorsanız bunu isteyebilirsiniz. Tabii böyle küçük şehirlerde böyle büyük girişimlerin olması biz Türkleri şaşırtıyor. Özellikle de beni şaşırtıyor. Çünkü biz Türkiye'de böyle hikayeler duymaya pek alışık değiliz. Tabii ki var ama çok fazla duymuyoruz. 3 numaralı çikolataya geçiyoruz. Bu markanın ismi Lindt. Markanın ismini aklımda tutabilir miyim, tutamaz mıyım emin değilim. Fındıklı bir çikolata. Yine görüyorsunuz süt fotoğrafı var çikolatanın reklam yüzünde. Bunu deneyeceğiz. Ayrıca fındıklı bir çikolata. 2.45 frank verdim. Ne çok pahalı ne çok ucuz. Ortalama bir fiyatı vardı. Bu marka 1845 yılında kurulmuş. Deneyeceğiz. Ben fındıklı, fıstıklı bu çikolataları severim. Zaten atalarımın geldiği yerde Adıyaman Antep arasında bir yer. Biliyorsunuz Antep'te fıstığıyla ünlü bir yerdir. Açıyoruz yavaş yavaş. Bu da bildiğiniz standart çikolata plakları. Şöyle size göstereyim. Arkasında hemen fındık çıkıntıları da var. Biraz önce denediğimiz kirazlı çikolataya puan vermemiştik. Ona kaç puan verelim? Ona da 10 üzerinden 6 veriyorum. Ben puan verme işinde o kadar da bonkör biri değilim, cömert biri değilim. Beni gerçekten şaşırtan bir şey olması lazım. Neyse, şimdi Lindt çikolatasını deniyoruz. Bu güzel. Bu 10 üzerinden 6'yı geçer. Ben buna 8 vereceğim. Fındığı seviyorum bir kere. Fındığı sevdiğim için oradan zaten bir puan kazanıyor. Abartı bir tadı yok yani. Tam böyle çikolata yediğinizi hissediyorsunuz abi. Biraz sert ama böyle sizi zorlamıyor. Şöyle göstereyim size. Şu son kalan parçayı da bitireyim. Geri kalan çikolatayı bitirmeyeceğim çünkü daha çok çikolata deneyeceğiz. 3 numarayı da uğurladık. 3 numaraya 10 üzerinden 8 puan verdik. 4 numaralı çikolatayı denemeye başlıyorum. Bu çikolata markasının ismi Frey. Şöyle göstereyim size. Beyaz renkli çikolataları daha çok seviyorum. Bu çikolatanın içerisinde fındık, badem ve padişah üzümü var. Kuru üzüm. Şöyle tekrar göstereyim size ekranda. Bu marka üretimine 1887 yılında başlamış. Robert Max kardeşler tarafından üretimine başlandı diye biliyorum. İsviçre'nin en prestijli markalarından bir tanesiymiş. Bu markanın en büyük özelliklerinden bir tanesi yaklaşık 50 farklı şekilde çikolata üretiyorlarmış. Ben bunu Migros'tan aldım. Fiyatını ekranın bir köşesine yazarım. Migros'ta da çikolata standına gittiğim zaman gerçekten muhtelif çeşit çikolata vardı bu markaya ait. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Büyük bir marka olduğu belli. Daha önce hiç denemedim. Dediğim gibi çok çikolata seven biri olmadığım için kim ne üretiyor, nasıl yapılıyor, hangi marka hangisi daha iyi bilemeyiz tabii. Bilemiyordum daha doğrusu. Ha, bana sorarsanız Çağdaş favorin nedir diye, Raffaelo. Onu bugün denemeyeceğiz. İsviçre markası mı değil mi onu da bilmiyorum açıkçası. Ama Raffaelo en sevdiğim çikolatalardan bir tanesi. Açalım çikolatayı. Açması biraz zor. Yani bak abi nasıl kapatmışlar. Sen bunu nasıl açacaksın abi ya? Pençeye sahip olman gerekiyor. Bıçak gibi ellerin olması gerekiyor. Benim gibi adam bilmiyorum. Ya ben sevmiyorum abi böyle şeyleri ya. Çikolatayı açarken abi Basit bir şekilde açacaksın. Zorlamayacak seni. Veya işte başka bir ürün olursa falan zorlamayacak abi. Ürünü kullanırken, ürünü açarken, ürünle ilk karşılaştığın zaman eğer seni zorluyorsa oradan zaten bir puan kırıyorsun. Ama çikolatanın rengi güzel bak. Buradan beni tavladı diyebilirim. Baksanıza. Aa, 10 numara bir renk var. Gerçekten 10 numara. Şöyle arka kısmını da göstereyim size. Hadi bakalım şunu tadalım. Şöyle az bir şey aldım. Bak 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 bak, kuru üzüm yapışmış. Çıkmıyor. Bu var ya, bunu ye abi. Ondan sonra düz duvara çık. Arka tarafta düz duvar. Özellikle bu yeri seçtim. Normalde ben bu videoyu evde çekecektim. Evde kısıtlıyım. Burada arkamda koskocaman bir düz duvar var. İstersem oraya koşarak çıkabilirim. Neyse deneyelim. Çok uzatmayalım şimdi. Saçmalamaya da başladık. Baştan söyleyeyim. Bu daha önce denediğim 3 çikolatadan daha iyi. Gerçekten daha iyi. Tabii bunda şunun da katkısı oldu. Ben beyaz renkli çikolata sevdiğim için ben bu çikolataya daha yüksek puan vermeyi düşünüyorum. Açıkçası buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Çok da abartmak istemiyorum. Belki 10'luk bir çikolatayla karşılaşacağız ki benim birazdan deneyeceğim markalar içerisinde favorim olanlar var. O yüzden puan skalasını çok yükseltmeyelim. 9'da kalıyoruz. Bunu beğendim. Eğer bunu da denemek isterseniz çekinmeyin bence. Pişman olmayacaksınız gibi. Frey markası namının hakkını verdi. Gerçekten de güzel bir çikolata üretmiş. İsviçre'nin çikolatalarını deniyorum adlı videomda 5 numarada Ovomaltine markası var. Ben daha önce İsviçre'nin içeceklerini deniyorum adlı videomda bu markaya ait bir içecek denemiştim. İsviçre'deki en değerli 20 markadan bir tanesi diye biliyorum. Bu markanın hikayesi 1865 yılında başlamış. Bern şehrinde bir kimyacı tarafından o zamanlar toplum sağlığını tehdit eden yetersiz beslenmeden dolayı çözümler aranıyormuş ve bu kimyacı bir protein tozu benzeri bir şey bulmuş. Onun neticesinde de Ovomaltine markası doğmuş. Normalde Ovomaltine sporcuların beslenmesi için protein tozu veya işte ona benzer içecekler üretiyor. Ama biz bugün Ovomaltine'in çikolatasını deneyeceğiz. Bu arada bu marka dünyada 110 ülkede satılıyormuş. Yani bayağı büyük bir marka. Ben Türkiye'de görüp görmediğimi hatırlamıyorum. Eğer görenler varsa yorumlar kısmında fikirlerini bizimle paylaşabilir. Şimdi deneyelim Ovomaltine'i. Bu arada bu %50 indirimdeydi. Fırsatçılık yaptım, bunu aldım. Daha iyi oldu. Zaten o kadar çikolata aldık. Gerçi bu aldığım çikolataların hepsinin toplamı belki 20 franktı, belki 22 franktı, hatırlamıyorum tam fiyatını. Neyse Ovomaltine'i deneyelim. İçi fena değil. Bakın göstereyim size. Bakalım tadına. Beklentimin altında bir tat. Daha iyisini bekliyordum açıkçası. Belki de beyaz çikolata sevdiğim içindir, bilemiyorum. Buna 10 üzerinden 8 veriyorum. Hatta 8,5 için kendimi zorlamaya çalıştım ama bence bunun hak ettiği 8. İsviçre'nin çikolatalarını deniyorum adlı videomda şu anda deneyeceğim çikolatanın ismi Ragusa. Bu gerçekten tanınmış bir çikolata. Burada bayağı tercih ediliyor diye biliyorum. Açıkçası benim en sevdiğim çikolatalardan bir tanesi. Şu anda bu Ragusa çikolatasını sizin için deneyeceğim. Bu arada görüyorsunuz kartonu bayağı afilli, bayağı güzel bir karton. Tadının da güzel olduğundan eminim. Şimdi ben bu çikolataları açarken tabii Cem Yılmaz'ın o stand-up gösterisindeki çikolata macerası geldi. Bu arada o çikolatayı da deneyeceğiz. Çikolata yiyorsun, sonra o folyoyu, bu gördüğünüz folyoyu aynı şekilde hizaya getirip tekrar dolabın içine koyuyorsunuz ve çikolatayı yediğiniz fark edilmiyor. Tabii biz bununla uğraşmayız.
Ama yapan adam da helal olsun yani, seviye atlamış. Oo bak bu çikolatanın içi falan çok güzel gözüküyor. Her gördüğüm zaman ben şaşırıyorum bunu ya. Ben bunu yerim ama bak diyet miyet dinlemem yani. Ben bunun hepsini bitiririm. Belki bugün olmazsa da yarın, ondan sonraki gün bu çikolata bitirilmesi elzem çikolatalardan. Açtım. Beyaz çikolata seviyorum zaten. Bak ama beyaz çikolata ama içinde de siyahlıklar var. Bu %100 doğal bir çikolataymış. İçinde kakao varmış, işte koko varmış. Bilmem ne yağından falan yapılıyormuş. Ekranın bir köşesine hepsini yazarım, şimdi hatırlamıyorum. %100 doğal diye bunu pazarlıyorlar. Hadi tadalım. En iyisi bu ya. Gerçekten en iyisi bu. Geri kalanları denemeye gerek yok. Eğer İsviçre çikolatalarını merak ediyorsanız Ragusa'yı deneyin abi. Ragusa'ya rakip yok. Bak bir de size şunu söyleyeyim. Mesela bu İsviçre'de marketlerde falan alışveriş yaparken şu kartonun üzerinde veya etiketin üzerinde İsviçre bayrağını görüyorsanız bu İsviçre'de üretilen İsviçre'ye ait bir marka demektir. Bu da öyle bir marka. Ragusa. Bu çikolata gerçekten güzel. Ben buna 10 üzerinden 9,5 veriyorum. Bence bu 9,5'u hak ediyor. Güzel bir çikolata. Hemen yerine kaldıralım. Diğer çikolatalar şu anda ağlıyorlar. Bizi de tat, bizi de tat diye. Bu sefer bir gofret deneyeceğim. Bu gofretin ismi Kagi. Her zaman görüyorum. Sevdiğim gofretlerden bir tanesi. Deneyeceğiz bunu. Tadını hatırlamıyorum açıkçası. Yalnız ben bu kadar çikolata gofret diyorum. Bu akşam hiçbir şey yiyebileceğimi zannetmiyorum. Diğer taraftan bu akşam için bir fondü planımız vardı. Mecburen katılacağım. Verdiğim sözleri tutmak zorundayım. Fena değil bu gofret ama daha iyisi olabilirdi. İkinci sıra aldıktan sonra aslında bayağı iyi bir gofret olduğu kanaatine vardım. Çikolata değil de böyle hafif bir şeyler yemek istiyorsanız bu gofret alınabilir. Sana puanım 7,5 kanka. Sıradaki çikolatamız Minor. Şöyle size ekranda göstereyim. Bunu daha önce hiç tatmadım. Açıkçası ne olacağını bilmiyorum, ne çıkacağını bilmiyorum. Dağlara falan gitmek için aslında güzel bir çikolata olabilir. Çünkü hafif, çok fazla yer kaplamıyor. Çantanıza atarsınız, rahat rahat gidersiniz bununla. İçinde fındık tanelerini görüyorsunuz. Tadalım yavaş yavaş. Bu da güzel. Bunu da sevdim. Hafif bir tadı var. Hiçbir şekilde sizi rahatsız etmez. Bunu rahatlıkla yiyebilirsiniz. Hatta aranızda bazı arkadaşlar var. Kendimden biliyorum onu. Böyle hayvan gibi çikolata yemiştir gençliğinde. İşte bu çikolata o hayvan gibi yiyeceğiniz çikolatalardan bir tanesi. Sizi rahatsız etmez. 10 üzerinden 9 vereceğim. Teşekkürler Minor. Evet arkadaşlar, şimdi size göstereceğim çikolata formu İsviçre'de en çok görebileceğiniz çikolata formlarından bir tanesi. Bu forma benzeyen farklı markaların çikolataları var. Türkiye'de de buna benzer şeyler vardı galiba. Ben belirli bir süre Adıyaman'ın köyünde yaşadığım zaman bu forma benzer çikolatalar üretiliyordu. İsmini şimdi hatırlamıyorum tabii. Acaba tadı da ona benzeyecek mi? Markanın ismi Halba. Üzerinde İsviçre bayrağı var, görüyorsunuz. İsviçre sütüyle yapılmış. Fındık tanecikleri varmış içinde. Çok da pahalı bir şey değildi. Ekranın bir kısmına ben bunun fiyatını atarım, hatırlamıyorum şimdi. Çok pahalı olmadığı için de acaba tadı falan ağır mı? Güzel bir çikolata mı? Şu anda şüpheye düştüm. Neyse, tadacağım şimdi.
Şaşırmadım değil. Güzel bir çikolata. Böyle içi yumuşacık ama dış kısmı böyle kıtır kıtır ediyor. O da yani güzel oluyor biliyor musunuz? Çikolataya böyle farklı bir hava katıyor. Diğer çikolatalar gibi değil. Mesela bazı çikolataları yerseniz tamamıyla kıtır kıtır olur, böyle yiyince tak diye patlar biliyor musunuz? Bu öyle değil. İçi yumuşacık ama çok da yumuşak değil. Rahatsız eden bir yumuşaklık yok. Yani böyle akan bir yumuşaklık yok. Dışı daha az bir şey kıtır kıtır olduğu için bence bu çikolata geçer not alır diye düşünüyorum. Ben buna 10 üzerinden 7,5-8 arası veriyorum. Hadi diyelim biraz cömert olalım. 8 veriyorum bu sefer. Sondan ikinci çikolatayı deniyorum şu anda. Hemen ekranda göstereyim size. Hepimizin muhtemelen bildiği bir çikolata. Cem Yılmaz'ın stand-up gösterisinde de bahsettiği çikolatada. Bu çikolata markası ismini çikolatayı bulan Jean Tobler'den alıyor. Bern tarafında Jean Tobler ve oğulları tarafından ilk fabrika kurulmuş ve üretime başlamış. Dünyaca tanınan bir çikolata. Üzerinde gördüğünüz üçgen şeklindeki dağdan ben daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Servan Dağı. Üzerinde de 1908'den beri yazıyor. 100 gramlık bir çikolata. Bu çikolatada İsviçre sütü ve doğal bal kullanılıyormuş. Ayrıca diğer kaliteli yan ürünler de kullanılıyormuş. Gerçekten afilli bir kartonu var bir kere. Bunu açmak biraz zor. Yani bana göre zor. Ben böyle şeylerle uğraşmayı sevmiyorum açıkçası. Hadi bakalım. Ha, şuradan açılıyormuş. Aslında o kadar da zor bir şeye benzemiyor. Tutuyorsunuz abi şuradan. Hop çekiyorsunuz. Bak açması zor demiştim ama görüyorsunuz. Yani bir yerde patladı abi. Neyse çekelim şöyle. Görüyorsunuz. Ama kartonu falan böyle alüminyum folyosu gerçekten artistik bir şey. Bu arada yakında bu İsviçre çikolatası olmayacak. Hatırladığım kadarıyla Slovakyalı bir şirkete satıldı. Maalesef İsviçre'den giden markalardan bir tanesi olacak şimdi bu. Şöyle deneyelim. Bak ben bu çikolatayı daha önce tattığım zaman çok sevmemiştim. Neden diye sorarsanız bir kere çok sert bir çikolata. Bence bir çikolata bu kadar sert olmamalı. Çünkü çikolatayı yediğiniz zaman keyif yapmak istiyorsunuz. Yani böyle sert bir çikolatayla dişlerinizi zorlamanız, ağzınızı zorlamanız bence çok güzel bir şey değil. Neyse tadına bakalım. Aynen birader. Tobleron her zamanki gibi. Tadı falan fena değil. Tamam acı. Bir şey demiyorum tadına. Ama sert ya. Ya böyle daha yumuşak bir şeyler üretseler aslında daha iyi olabilir. Dünyaca tanınan bir marka olduğu için herkes tarafından da biliniyor. Şimdi çok da kötülemeyeceğim kendisini. Toblerone'a ne not verelim? Karar veremiyorum. Hadi 7 diyelim. 10 üzerinden 7 diyorum arkadaşlar. Belki aranızda itiraz edenler olacaktır. Onlar da düşüncelerini yorumlar kısmına yazabilir. Benim Toblerone'u çok sevmediğim aşikar. Zaten artık İsviçre markası da değil, yavaş yavaş üretimini başka bir ülkeye kaydırıyor. Kendisine buradan elveda diyorum. Gittiğine sevindik. Bu arada şöyle bir bilgi de vereyim size. Üzerindeki Servan Dağı görüntüsü yakın zamanda kaldırılacak. Çünkü artık başka bir ülkeye ait olacak bu çikolata markası. O da ilginç bir bilgi, size vermiş olayım.
Evet sevgili arkadaşlar, İsviçre'nin çikolatalarını deniyorum adlı videomda son çikolata Denner süpermarketinden aldığım 80 kuruşluk çikolata. İsviçre'de bulabileceğiniz en ucuz çikolatalardan. Gerçi buradaki diğer süpermarketlerde de buna benzer ucuz çikolatalar var. Yani şöyle mesela markete gidiyorsunuz, böyle kaliteli çikolatalar alabiliyorsunuz. Daha doğrusu orta seviyede çikolatalar alabiliyorsunuz. İşte 2 franga, 3 franga, 4 franga, 6 franga. Bir de çok ucuz çikolatalar var. Gördüğüm kadarıyla buradaki süpermarketler 3 tane zaten tanınan süpermarket var. Coop, Denner ve Migros. Bunlar kendi çikolata markalarını da üretiyorlar. Bunlar biraz daha ucuz oluyor. Mesela bu Denner'in de Denner'de 80 kuruş aldım ben bunu. Fındıklı bir çikolata. Hazelnuss. Almanca'da yazıyor, İtalyanca'da yazıyor, Fransızca'da yazıyor. Neyse şunu da deneyelim bir. Bakalım ne çıkacak. Genelde zaten Almancıların Türkiye'ye gelirken aldığı çikolata markaları bunlar diye düşünüyorum. Kötülemek gibi olmasın insanlar ama yani böyle bütün sülaleye çikolata getirdiğin zaman ne yapıyorsun abi? Gidiyorsun orada en ucuz çikolatayı alıyorsun. 20 tane 30 tane alıyorsun. Bütün çocuklar mutlu oluyor. Ama şimdi düşünsene işte 3 franklık çikolatadan 30 tane aldığını. 90 frank falan yapıyor herhalde. Burada yaşayan sıradan bir aile için biraz tuzlu bir rakam olabilir. Çünkü diğer aldığı şeyleri düşünürseniz işte çoluğuyla çocuğuyla memlekete gidiyor, geliyor falan. Bütçeyi aşmamalarında fayda var. Şöyle folyosu yok görüyorsunuz. Beyaz bir folyomsu plastik bir kağıt var. Plastik olması bence iyi değil. Kanserojen olabilir. Gerçi folyo da kanserojen olabilir ama abi çikolata ucuz ama tadı güzel. Veya Cem Yılmaz'ın dediği gibi bizim içimizde fakirlik var abi. Bilmiyorum yani. Ben buna ne veriyorum biliyor musun? Direkt bak notumu veriyorum. 10 üzerinden 9. Hatta 9.5'u zorlar da neyse 9 diyelim yani. O kadar mı güzel bir şey. Bunu da alabilirsiniz. Ucuz olması o kadar önemli bir şey değil. Ucuz olması tadına etki etmemiş. Bugünkü videomda sizler için İsviçre'nin çikolatalarını tattım. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone olun. Yorumlar kısmına fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Aynı zamanda videoyu izleyen arkadaşlar eğer benden çekmemi istediğiniz bir video varsa lütfen yorumlar kısmına onu da yazın. İlerleyen zamanlarda ilginç videolarla tekrar sizlerle buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.